Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu video e, bardakta kek, cupcake nasıl yapılır söyle, e, göstereceğim. Arkadaşlar şimdi bunun e, şeyde ne? Mikrodalgalı olması gerekiyor. Benim mikrodalgam var. Fırında da oluyor. E, fırında var bizde <laughs> ama ben mikrodalgada kullanacağım. Onda biraz daha iyi oluyor ama mikrodalgada fazla yapmayın çünkü fazla sağlıklı olmuyor mikrodalga. Fırın fırında da biraz yavaş oluyor ama oluyor. Şimdi malzemelerimiz kakao, tuz. Ben ne kadar olduğunu hepinize söyleyeceğim. Kabart, bir paket kabartma tozu. Bir paketten yani yarım çay kaşığı koyacağız. <laughs> Bayağı az. Un, süt ve yağ. Ve tabii ki de bardağımız. İlk önce iki yemek kaşığı unumuzu tabağımıza ekliyoruz. İki kaşık. İki kaşık unumu ben alamıyorum. İki kaşık unumu ekledim. Sonra bir kaşık tuz. Bir kaşıktan da az sanırım. Daha sonra kakao, istediğiniz şekilde kakao ekleyebilirsiniz. Ben bundan iki kaşık koyacağım. Bir rengini alıyorum diye karıştırıyorum. Şeker isteğe bağlı olabilir ama çok az şeker olunca çok kötü bir tadı oluyor. Çünkü ben denemiştim. İstediğiniz kadar ekleyin. Daha sonra yarım yarım çay kaşığı kadar kabartma tozumuz.
Ben çok fazla koydum sanırım ama iyi oluyor. Şişiyor. Daha sonra bunu iyice karıştırıyoruz. İyice baya baya karıştırmamız gerekiyor. Yağ e, kapağı kadar, yani şeyin yağlığın, yani yağlığın kapağı kadar koyuyorum ben, yetiyor. Bazen de yetmiyor. Ama bu yetecek. Böyle e, şöyle bir renk oluyor. Bak, bunun kamerası biraz yukarıda. Karıştırıyoruz iyice. Daha sonra yağımızı ekliyorum. Bakın benim kapağım bu kadar. Şöyle iyice her yere. Daha sonra sütümüz. Sütümüzü bir fincan, yarım, bir yarım fincan. Daha sonra yeniden karıştırmaya başlıyoruz. Hamur kıvamını alıyor zaten bu. Birazdan hemen göstereceğim. İyice karıştırıyorum. Şu an benim hamur kıvamını aldı ama kenarlarda benim tozlarım kaldı. Onları toparlıyorum şu an. Çok kolay bir tarif. Ve evde olacak her malzemeden var. Şu an kıvamına geldi bakın. Şu an hamur kıvamında. Gösterdim. Bunun diplerini çok iyi karıştırmak gerekiyor. Çünkü diplerde hep kalıyor. Daha sonra bir dakika. Daha sonra bardağımızı da yağlıyoruz. Çabuk çabuk yani çıksın diye içinden kolayca. Ve şimdi boşaltırken görüyor musunuz?
Çikolata şelalesi. Evet, bu kadar. Kenarlardakini alıyorum. Ve bunu böylece mikrodalgama koyuyorum. iki dakika duracak. Ben de sizi bir durdurayım. Evet arkadaşlar, o olurken ben yine sizden baştan anlatayım. İlk önce bir kaseye e, iki yemek kaşığı e, şeyimizi, unumuzu ekliyoruz. Daha sonra e, bir yemek kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Ve sonra e, bir e, tatlı kaşığı yarısı kabartma tozu ekliyoruz. Ee, daha sonra neydi? Kakaomuzu ekliyoruz. Karıştırıyoruz iyice. Daha sonra e, kapağı kadar yağımızı ekliyoruz. Sonra ise e, sütümüzü ekliyoruz. Ve zaten kıvamı da oluyor. Ben size göstereyim böyle sıyrılmışını. Evet, böyle bir şey oluyor. Daha sonra iyice karıştır, karıştır, karıştır. Olunca benim gibi böyle hamur kıvamına geliyor zaten. Çok güzel oluyor tadı da. Sakın bunu böyle yemeyin, çok iğrenç bir tadı oluyor o zaman. Şu an bizimki, benimki oluyor. on, dokuz, sekiz, yedi bitti. Şimdi ben geç. Evet, çok güzel, bakın kabarmış. Ben bir çıkartayım. Benimkinin dibinde çok kalmış. Ah, bardak sıcak. Ah. Böyle alacağım. İşte dibindekileri de ekleyeyim.
Cupcake'imiz hazır. Çok güzel bir kıvamda şu an. Tadı da müthiş bir şey. Benim videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve böyle videolar bekliyorsanız alta yazıp bana abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.